Cihan Beyza'dan aldığı konağın tapusunu Hançer'in üzerine yapacak. Bu hamle, Hançer ile Cihan arasındaki ilişkide yeni bir dönemin başlangıcını simgeliyor. Hançer, her geçen gün Cihan'ın içsel karmaşasına daha çok dahil olurken, bir yandan da Cemil'in sadık sevgisiyle karşılaşıyor. Cihan'ın geçmişindeki sırlar ve Hançer'e olan hisleri, aralarındaki bağı giderek karmaşıklaştırıyor. Ancak Hançer, bir yandan Cemil'in güvenilirliğini, diğer yandan Cihan'a olan tutkusunu sorguluyor. Yavaş yavaş Cihan'ın geçmişinin derinliklerine inmeye başlıyor. Bu da Hançer'in hayatını daha da zorlaştırıyor. Diğer tarafta, Beyza'nın oyunları ve Cihan'a karşı olan hırsı, Hançer'in seçim yapma zamanının hızla geldiğini gösteriyor. Yani önümüzdeki bölümlere doğru dizimizde bolca heyecanlı gelişmeler bizleri bekliyor olacak. Peki sizce, Hançer Cemil'i mi seçmeli, yoksa aşık olduğu adam Cihan'ı mı? Aşağıda yorumlarınızı bekliyor olacağım.